Böyle
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Siyam TV var ama size üzücü bir haberle geliyorum. Siyam TV'nin kanalı kapandı çünkü yeni bir kanal açtı. İsmi neydi Siyamcığım?
Şu an ismi belli değil arkadaşlar. Sakın aratmayı denemeyin. Çünkü kanal şu an yok. Yani kanalım şu an kapalı. Gizli mod.
Evet arkadaşlar, öyleymiş. Bugün sizlerle birlikte Zombie Ursprung diye bir oyun oynayacağız. Eğer savaştan ve silahlardan korkanlar varsa izlemesini tercih etmeyiz. Böyle içinde konuşmalar olacak, eğlenceli şeyler olacak. İyi seyirler dileriz, değil mi Siyamcığım?
Evet.
Evet, Siyamcığım şu anda bizle dans yapıyor. O zaman hadi geçelim. Bu arada arkadaşlar, geçmeden önce benim artık kıyafetim budur. Yani yemin billah budur. Hatta bakın şöyle göstereyim. Bakın. Burada böyledir. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Ben yüzüme üşendim arkadaşlar. Yüzüm halen şu yüzde. Bu yüzde. <laughs>
Bunu bana önceden de göstermiştin. Çok komik oluyorsun.
Evet. O yüzden
Al tavuk yaptım sana.
aa ne güzel. O zaman arkadaşlar hadi geçelim.
Ay.
Evet arkadaşlar, geldik. Şu an hatta başlamış, ben oynaya girdim. Sen kaçtasın ki, ben 30'dayım. Lan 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 lan.
Ben
Yardım et Siyam.
Ay, belki geliyorum.
Siyam yardım et.
Ben de. Lan neredesin?
Allah'ım.
Gelmeyin lan.
Ben de oradan kaçıyorum zaten. Lan bu ne, bu ne, bu ne? Normal moddayız.
Daha iyi benim için.
Neyse ben de kasacağım. Sen kaçtasın ki, ben 30'dayım. Ha? Kaçtasın? Oo.
Ben vallahi beni senden önde gösteriyor valla.
Sen kaçtasın söylesene be.
Üçüncü levelde yani üçüncü şeyde 19'da.
Ben 8. levele geçtim.
Ben seviyeyi diyorum ya. Ben
Evet işte. Seviyede ben 30'um, level olarak 8'im.
vallahi onu bilmem. Vallahi oyun ne diyorsa o doğru. Yani oyun ne diyorsa bana fark etmez.
Ama sesten hiçbir şey duyulmuyor. Sen kendi sesini kapatır mısın? Ben senin o şey görüntülü aramadan, yani Discord'dan sesini açacağım. Çünkü senin sesini açınca o zombi sesi geliyor.
Kıstım kıstım ben.
Tamam. Lan,
Ben şeyleri kapatıyorum, sen beni koru, tamam mı?
tamam.
Tekir. Tekir. Tekir.
Ha, lan şey bitti.
Mermi mi bitti?
Aynen.
Mermi tak.
Ay zırhlılardan nefret ediyorum. Lan yamyamlar.
O mavi şey varmış. Ben azıcık silah. Hani buna gel lan buraya.
Sen kaçıncı? Puanın kaç? Puanın kaç?
Ha hayır, ben diğer silahlarımla oynadığım da için onlarda da yüksek bir şey oldu.
Oh, care pack. Ay dur, sen beni bir korur musun? Benim şarjım bitiyor. Ay.
Sen adını bilmiyorsun değil mi? Neyse. O ne? O neydi be? Öpüm bismillah.
Evet, bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Tamam baş. Ay. Arkadaşlar biraz şey oldu. Üzgünüz. Ay. Hemen uzun sürdü.
Revenge. Revenge, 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 revenge. Tamam.
Ay. Ay zombi zannettim adamı.
Ben de ilk önce seni zombi zannettim.
Sadece 5 kişi miyiz?
Uf, tek tek tek.
Kızım benim puanım küsuratlı.
Tek attım. O ne demek?
Küsuratlı yani 4,844.
Neyi?
800 değil ya.
Vallahi oyun öyle gösteriyor. Arkadaşlar
Dur dur dur. Siyam bir dur şey. Benim bir koru. Bak. Şey benim puanım şu an 4,910.
puanınız demiyorum ki ben. O da bende. 4,100 puan demiyoruz ki biz.
Senin puanın az.
Ama yine de yaklaşık yani.
Benimkisi 910.
910 olabilir. Ama yine de çok yaklaşık. Benim sadece şey almam lazım.
Kızım sen yüzdesin.
Kızım 9 da çarp. Yani sen matematiğin şey olmadığı için.
Neyi 9'la çarp? Bu arada altılı virgüllere geçtim ben.
Ben de 5'lilere. Ne oldu canım?
Ben senden yüksek. Peki seviyen kaç?
Ben öldürmek istiyorum. Seni korumayacağım. Seni korumayacağım kardeşim. Seni korumayacağım.
Seviyen kaç?
Seviyem 20.
Benim 23.
Ama beni senden daha yüksek gösteriyor bu arada. Arkadaşlar ben size bir gün biz Tekir TV ile aynı oyuna girelim bakalım. Hangimiz daha yüksek puanda çıkıyoruz sizde.
Dur ya.
Ve yorum falan da yaz.
Hayır, senin killerin fazla. Senin kill sayın fazla.
Kill sayısı yok ki bende.
Var. Bak şeylere bak.
Nerede? Bakayım.
Leaderboard'a bak.
Allah ne?
Leaderboard'a bak.
Bakayım.
Leaderboard'a bak, senin kill sayın 1.313. Benimkisi 1.248.
48.
Aynen. Oo, gelin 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 gelin.
Diğeri küçük, diğeri eşit. Bu da eşit.
Sen kill
Sadece bir kill sayım aynen.
sayın fazla o yüzden.
Şey yaparsın. Ben bıçağı da kullanıyorum.
Oo evet. Gelin gelin gelin.
Ben silah çok kullanmıyorum. Bu bıçak tek atıyor. Of, şurada bir ana baba günü, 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 ana baba, ana baba günü. Revenge. Revenge. 4 tanesini tekte öldürdüm biliyor musun? 4 taneyi tek.
Efendim, dur bir saniye. Arkadaşlar part 2 gelecek. Ben şu anda suratımı göstermiyorum. Bir bug oluştu. Sel de var. Biz part 2'yi yollarız değil mi Siyam?
Evet, yollarız. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.